<clears throat> Şimdi ilk başta hileyi yüklemek için yani şuraya giriyoruz.
Yanlışlıkla Tuğba'nın şey azıcık tuvaletin şeyini yazmamışım, tuvalet açılmış kapandı.
Buraya CC Play yazıyoruz. Şu Çince yazıya tıklıyoruz. Ama yani cihazın Android ise veya Samsung ise olur. Bu kesinlikle yüklemek olmalı. Buraya toggle follow ne? Toggle follow olmazsa da şey yazabilirsin. Sonra buraya tıklıyorsun. Şuna tıklıyorsun. Sonra şuna basıyorsun. Benim hatırladığım kadarıyla böyleydi. Ondan sonra böyle işte indiriliyor. Sonra işte benim böyle bir yer işte telefona bu yükleniyor.
Bu sefer nereden geleceğim?
Buraya giriyorsun tekrar.
Şimdi yapma. Sana gördüm ama.
Şöyle.
Şu an daha sert diyorum hala.
Toca zaten çıkıyor, Toca Boca. Ve bunu yüklüyorsun, oluyor.